Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Güncelleme hakkındaki bütün detaylar açıklandı ve bu videoda bu detayları inceleyeceğiz. Ama videoyu geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bakın, oyunun sayfasına girdiğimizde zaten her güncelleme bildiğiniz üzere burada aşağıda açıklanıyor. Şimdi hemen güncellemenin notlarını inceleyelim. Zaten güncellemenin ana başlığı gördüğünüz gibi Meksika eventi. Oyunda hatırlıyorsanız bir Brezilya eventi vardı ve Brezilya eventi yapıldığı gün oyun yapımcısı demişti ki başka ülkelerin de eventleri gelecek ve geçen hafta yaptığı açıklamayla Meksika eventinin geleceğini zaten doğrulamıştı. Ve Meksika eventi bu güncellemede oyuna eklenecek. Bu event gördüğünüz gibi bu sağdaki fotoğraf gibi gözükecek. Hemen şöyle bir yakından inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi yakından incelediğimizde harita bir Meksika havasına giriyor. İşte yanda mesela bakın burada taco şapkaları var. Meksika bayrakları var. Sanki bir Meksika sokakları gibi bir hava verilmeye çalışmış. Ve ortada da görün bakın bir tane pinyata var. Pinyatanın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için pinyatayı sopayla vuruyorsunuz ve sopayla vurduğunuzda bunun içinden normalde şeker çıkıyor. Ve büyük ihtimal şöyle olacak. Bu pinyata eventi olacak ve siz bu pinyataya gelip vuracaksınız. İşte arkadaşlarınızla birlikte beş altı kişi bu pinyataya vuracaksınız. Ve pinyatayı kırdıktan sonra sizlere özel secret ya da Brainrot God vesaire vesaire ödüller verecek. Benim tahminimce event bu şekilde olacak. Burada da yazdığına göre zaten Meksika eventi pinyatalı bir eğlence eventi olacakmış. Ve bu evente yeni şeker eşyaları gelecekmiş. Yani yeni şeker eşyaları mı bilmiyorum ama şeker eşyaları olacakmış. Ve çok düşük bir şansla özel bir Brainrot spawn olacakmış. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani ne olabilir? Hiçbir fikrim yok ama görün bakın burada diyor ki çok nadir bir Brainrot belirli bir şansla spawn olabilecek diyor. Yani bilmiyorum, belki umarım videoda çıkarabiliriz ama bayağı bir nadir olacağını düşünüyorum. Meksika eventi bu kadardı. Oyuna yeni üç tane yeni Brainrot ekleniyor. üç tane değil pardon, toplam yedi tane. İlk üçlü görün bakın burada. Soru işareti soru işareti Secret, Toto Toto Sahur Secret, Tik Tak Tak Sahur Secret ve bunların asıl garip yanı üçünün de ortadan çıkmasına rağmen üçü de Secret. Yani oyunda artık o kadar fazla Secret oldu ki kaçıncı Secret bu bilmiyorum. Zaten bunların sizlere gerçek fotoğraflarını göstereceğim birazdan. Ve dört tane de yeni Craft Brainrot'u geliyor. Bildiğiniz üzere zaten geçen güncellemede beş tane gelmişti. dört tane daha geliyor. Ama artık Craft Brainrot'ları çok fazla olmaya başladı. Yani yeni bir şey eklemeleri lazım bence artık. Çünkü bayağı bir Craft Brainrot'u ekliyorlar. İlki gördüğünüz gibi Sigma Girl Legendary. Bu Sigma Boy'un kız hali olduğunu düşünüyorum. Şöyle indekse girdiğimizde bakın burada gördüğünüz gibi Legendary'de nerede abi? Görün bakın böyle bir penguen var, Sigma Boy. Büyük ihtimal bunun kız hali olacaktır. Zaten bildiğiniz üzere çoğu Brainrot'un kız hali var. Örneğin mesela bakın Trallo Trala'nın kız hali Tralita Tralala, zaten bunlara alıştık. Yani Sigma Boy Brainrot'un da kız hali gelecek. Adı da Sigma Girl olacak. Ve büyük ihtimal bu craft'ı yapabilmek için sizlerden Sigma Boy isteyecek. Eğer bu craft'ı yapmak istiyorsanız Sigma Boy'larınızı hazır etmeyi unutmayın. Sonra bir sonraki Brainrot'umuz Elefanto Frigo. Bu da büyük ihtimal Frigo Camelo ve Cocofanto Elefanto'nun birleşimi olacaktır. Bu Brainrot'u yapabilmek için de sizden bak eminim, bundan çok eminim, yüzde yüz ihtimalle büyük ihtimal bir Cocofanto Elefanto, nerede abi Cocofanto Elefanto? Aha da burada bir Cocofanto Elefanto ve bir iki tane de Frigo Camelo isteyecek diye düşünüyorum. Çünkü adı zaten Elefanto Frigo gördüğünüz gibi. Ve Dug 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 diye bir tane de Brainrot God gelecekmiş. Bunun da ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve son olarak da soru işareti soru işareti şeklinde bir secret gelecek. Zaten bunlar için de birkaç tahminim var. Onları da sizlere göstereceğim. Şimdi o zaman hemen hızlıca sizlere şu Brainrot'ların Fotoğraflarını göstermekle başlayayım. İlk önce düşük nadirliklerden başlayıp sonrakilere gideceğim ama Sigma Girl'ün maalesef bir fotoğrafı yok çünkü Sigma Girl kendi yaptıkları bir not. Ama zaten dediğim gibi şunu şöyle düşünebilirsiniz. Sigma Boy'un kız hali gelecek. Yani burada Sigma Boy işte nasıl böyle bir sushi ise onun kız hali gelecek. Kız Sigma Boy pengueni vesaire olur diye düşünüyorum. Evet ve sizler için Elefanto Frigo'nun fotoğrafını buldum. Hemen yeni eklenecek mitik brainrotumuzun fotoğrafını inceleyelim. Gördüğünüz gibi adı Elefanino Frigofero. Yani oyun adı böyle değil ama oyun adı Elefanto Frigorero olması lazım. Öyle bir şey olması lazımdı. Bu brainrot gördüğünüz gibi Cocofanto Elefanto ile bir buzdolabının birleşimi gibi bir şey. Yani bildiğiniz üzere Cocofanto fil zaten. Fille buzdolabının birleşimi bir şey. Ve bu brainrot Craft brainrot olacağı için büyük ihtimal sizden Cocofanto Elefanto ve Frigo Camelo isteyecek. Çünkü Frigo Camelo buzdolabı, Cocofanto Elefanto da fil olduğu için büyük ihtimal bu brainrot'u Cocofanto Elefanto ve Frigo Camelo'yu birleştirerek alabileceksiniz. Bence güzel bir brainrot olmuş. Yani ben dizaynını bayağı bir beğendim. Gerçekten tatlı sürüyor. Büyük ihtimal oyun içinde daha da iyi duracaktır. Daha tatlış olacaktır. Benim bu brainrot'a puanım on üzerinden dokuz. Ben bayağı bir beğendim bunu. Gerçekten güzel bir brainrot olmuş. O zaman hemen sonraki brainrot'umuza geçelim. Evet, bir sonraki brainrot'umuzun adı Dog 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 Beduk Duk. Bu gerçekten oyuna gelmiş en korkutucu brainrotlardan biri. Böyle bu ne deniyordu bunlara? Bir tane çalgı vardı. Adını unuttum ya. Darbuka, darbuka. Galiba darbuka ya da davul gibi bir şey. Gördüğünüz gibi ama inanılmaz korkunç. Gözleri vesaire bayağı bir korkunç. Ayakları var bir de bu darbukanın. Ben bu brainrot'u hiç beğenemedim çünkü bayağı korkunç olmuş. Yani oyunun temasını bence biraz bozuyor. Ama güzel bir brainrot yani duk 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 beduk. Bunu yapmak için büyük ihtimal tahminimce ne ister abi? Tung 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 sahura benzeyen brainrotlardan birini isteyebilir çünkü biraz tung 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 sahuru andırıyor. Hatta şöyle birkaç tahmin yapayım. Bakalım hangi brainrotları isteyebilir. Tahminimce büyük ihtimal T T T Sahur'u yüzde yüz isteyecektir. Yani benim tabii ki de bunlar tahmin ama T T T Sahur da korkunç bir brainrot'tu ve bence bunu da isteyecektir. Çünkü birbirlerine de benziyorlar. Onun dışı baktığımda çok da isteyebileceği bir brainrot göremedim ama yani bence T T T Sahur'u büyük ihtimal eklerler. Gördüğünüz gibi Brainrot God nadirindeki Dug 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 Beduk da bu şekildeydi. O zaman hemen sonraki brainrotlarımıza geçelim. Şimdi sonraki brainrotumuz gör bakın soru işareti soru işareti secret ama bunu sonda göstereceğim. Yani onları sona saklıyorum. Çünkü onlar kesin olmadığı için ilk önce kesin olanları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üç tane oyuna yeni brainrot gelecek demiştik. O üç tane yeni brainrotlardan gör bakın Toto Sahur ve Tik Tak Sahur'u hemen sizlerle birlikte inceleyelim. Evet ve gördüğünüz gibi yeni secret'ımız Toto Sahur. Bu da Tung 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 Sahur ailesinden. Zaten bildiğiniz üzere oyunda artık kaçıncı Tung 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 Sahur brainrot'u bilmiyorum ama Toto Sahur da bizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi böyle bir sopa tutan Tung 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 Sahur. Yani Tung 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 Sahur bildiğiniz üzere odundu. Tung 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 Sahur'un böyle demir sopa tutan hali ve demir Tung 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 Sahur gibi bir şey düşünebilirsiniz ve kafede çalışıyor galiba ama kafede ne işi var onu tam olarak anlayamadım. Ama bence güzel bir brainrot olmuş yani Tung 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 Sahur ailesine yeni brainrotlar eklenmiş. Ama zaten bildiğiniz üzere asıl Tung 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 Sahur oyundan kalktı. Yani artık Tung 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 Sahur oyunda yok. Hatta şöyle göstereyim bakın gör bakın sıradanlarda bile gözükmüyor. Bende mesela önceden Tung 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 Sahur vardı indekste ama şu anda gözükmüyor.
Tung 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 Sahur oyundan kaldırıldı. Yani asıl gerçek Tung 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 Sahur'u kaybettik. Belki de bunu anmak için vesaire böyle bayağı bir Tung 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 Sahur ailesi brainrotları vesaire ekliyor olabilirler. Çünkü bir sonraki brainrotumuzda Tung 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 Sahur ailesinden. Belki de öyle bir şeyler olabilir. O zaman hemen sonrakine geçelim. Evet, bir sonraki Tung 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 Sahur ailesinden brainrotumuz gördüğünüz bir tik tak tak sahur. Bu da arkadaşlar bir saat şeklinde ve çikolateyle bisikleterinin bisikletine biniyor gibi düşünebilirsiniz ama bisiklet tek tekerli. Yani bunların normalde sürmesi çok zor. Bu saat bunu nasıl sürebiliyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi konuşan bir saat ve bıyığı vesaire de var. Mesela neydi bu? Saatin yelkovanı tik tak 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 sahurun bıyığı gibi gözükmüş. Bence güzel bir brainrot yani ben bayağı bir beğendim. Ama biraz korkunç yine yani tatlı bir brainrot olmamış biraz. Ama büyük ihtimal bu en güçlü secretlardan biri olacaktır. Çünkü en üste koymuşlar bunu. Tahminimce en iyi secretlardan biri olacaktır ve Tung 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 Sahur ailesine yeni bir brainrot daha eklendi. Adı da saat olduğu için Tik Tak Tik Sahur. Bence gayet güzel olmuş. Ben bu brainrotu beğendim. Buna on üzerinden puanım sekiz. sekiz puan buna yeterli. O zaman hemen şimdi gizli brainrotları incelemeye geçelim. Zaten burada yazan her şeyi göstermiştik. Görün bakın buradaki bütün brainrotları gösterdik. Sadece iki tane soru işareti olan secretlar var. Şimdi onlar için sizlere tahminlerimi göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Steal A Brainrot'un resmi Twitter hesabı artık oylamaları buradan yapmaya başladı ve görün bakın dört tane brainrot koymuşlar. Şöyle yakından incelediğimizde görün bakın bir tane tilki var. Böyle bir dedektif tilki gibi düşünebilirsiniz. Bandito Babrito vardı bildiğiniz üzere, o da dedektifti. Onun tilki hali gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz. Ve yanda bir tane limon şeklinde civciv var ve bence bu çok tatlı. Bence bayağı güzel olmuş. Ve zaten en çok oy alanlardan biri de bu olmuş. Bence bunun kesinlikle oyuna eklenmesi lazım. Üçüncü olarak da görün bakın böyle bir baykuş saat ve bence bu da bayağı güzel olmuş. Bunu mesela secret olarak vesaire ekleseler gerçekten güzel olabilir. Ve dördüncü brainrotumuz ise görün bakın böyle fil şeklinde bir kütüphaneci. Kütüphanede kitap seçiyor kendine ve kütüphaneyi yönetiyor büyük ihtimal. Kitap okuyan bir fil. Benim burada en sevdiğim tabii ki de ikinci. Yani bu limon civciv oldu ve büyük ihtimal oyuna da bu eklenecek zaten. Çünkü sağa baktığınızda görün bakın oylamada hepsinin isimleri yazıyor. Volpino, Indagino, Pulcino, Limoncino, Gufetto, Orolegetto, Elefanto, Sagianto ve aralarından kazanan Pulcino, Limoncino, yani ikinci olmuş. Yani birinci aslında buradaki civciv, ikinci olan ise buradaki fil olmuş ve üçüncü olan ise buradaki tilki. Sonuncu olan ise bence hiç hak etmiyor. Sonuncu olan da görün bakın buradaki baykuş olmuş. O zaman hemen sonraki oylamalara geçelim. Sonra bu oylamayı yeniden yapmışlar çünkü birbirlerine çok yakınlarmış ve oylamayı yeniden yapılmış. Gördüğünüz gibi yine tilki, limon ve fil yeniden aynı oylamada. Ve bu sefer oylamada görün bakın birinci yine limon olmuş, ikinci yine fil ve üçüncü yine tilki olmuş. Ama bu sefer görün bakın limon bayağı bir fark atmış gördüğünüz gibi bunlara. O yüzden büyük ihtimal bir sonraki güncellemede eklenecek secretlardan biri belki de bu limon olabilir. Sonra gördüğünüz gibi bakın bir tane daha oylama yapmışlar. Bu oylamada da görün bakın dört tane farklı brainrot var. Hemen şöyle bir yakından inceleyelim. İlki gördüğünüz gibi böyle bir kruvasan mı, ekmek mi? Ekmek şeklinde bir tukan, yani tukan mı deniyor bunlara? Aynen tukan.
Zaten bildiğiniz üzere oyunda Tucano Bananana vardı. Nerede abi? Bak burada görün bakın Tucano Bananano. Onun ekmek hali gibi düşünebilirsiniz. Tucano ama ekmek. Sonra ikinciye geldiğimizde bir şef orangutan var. Gördüğünüz gibi orangutan şef. Bu da çok garip bir not ama yani bence çok bir olayı yok bunun. Üçüncüye geldiğimizde benim en sevdiğim, görün bakın bu taco mu diyeyim, dürüm mü diyeyim, dürüm şeklinde bir köpek ve bence bayağı bir tatlı olmuş. Ben bunu gerçekten bayağı beğendim. Dördüncüye geldiğimizde de görün bakın böyle bir ananas şeklinde kaplan var. Bence bu da güzel olmuş ama bana göre en iyisi köpek olmuş. Hatta şöyle sizler için bir sıralayayım. Bence birinci en iyi köpek olmuş. İkinci buradaki tukan olmuş. Üçüncü buradaki kaplan ve dördüncü de buradaki goril olmuş. Peki insanlar neyi seçmiş? İnsanlar görün bakın. İnsanlar da benim dediklerime biraz benzer bir şeyler yapmış ama bir tık daha öne koymuşlar. Birinci yine bu sol altta gördüğümüz köpek. İkinci buradaki orangutan. Üçüncü buradaki tukan brainrot'u görün bakın bu ekmek şeklinde. Dördüncü de görün bakın kaplan ananas. Bence kaplan ananas çok daha üstte olmalı. Bu üstteki orangutan çok da öyle özgün bir fikir değil. O zaman hemen sonraki oylamaya geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi yeniden bir oylama yapılmış. Dört tane yeni brainrotumuz var. Hemen şöyle bir yakından inceleyelim. İlki gördüğünüz gibi böyle bir robotik armadillo. Armadillolar bildiğiniz üzere çölde yaşıyor. Böyle bir robot armadillo gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir sonraki bence en güzellerinden biri yüzen bir susamuru. Böyle bir yüzücü kıyafeti giymiş bir susamuru. Üçüncüye geldiğimizde üçüncü de çok güzel bence. Üçüncü de gördüğünüz gibi böyle bir kaktüs şeklinde bir kirpi ve bence bayağı iyi olmuş. Dördüncüye gelirsek ise dördüncü bence açık ara gelmiş en iyisi. Gördüğünüz gibi arkada kuzey ışıkları var ve donmuş parıldayan bir penguen ve zaten çoğu insan da bunu tercih etmiş. Gördüğünüz gibi oylamanın bitmesi zaten çok az var. Birinci şu anda açık ara farkla sağ alttaki penguen. İkinci ise burada gördüğünüz gibi susamuru. Üçüncüye geldiğimizde buradaki robotik armadillo. Dördüncüye geldiğimizde buradaki kaktüs şeklinde bir kirpi. Bence bunun hakkını yemişler. Bu çok daha iyi. Bence en kötüsü buradaki armadillo. Bana göre en iyisi penguen. Ondan sonra susamuru. Ondan sonra kirpi ve sonuncu da armadillo bana göre. Tabii ki de bu brainrotların hepsi bu güncellemede gelmeyecek. Büyük ihtimal sonraki güncellemelerde eklenenler de olacak ama belki de bu güncellemede eklerler. O yüzden sizlere göstermek istedim. Hatta bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önceki oylamada seçilen Limon Brainrot'un şöyle bir videosu da var. Hatta onları da size şöyle bir izleteyim.
Oh no, Pulcino Limoncino, why are you a lemon, Pulcino Limoncino? And why are you in the woods, Pulcino Limoncino? You should be at home right now. <laughs> Should we add this to Steal a Brainrot? Let us know in the comments.
Gördüğünüz gibi böyle bir brainrot. Bu brainrotların videosu da var bildiğiniz üzere ve videosunu da sizlere izletmiş oldum. Ve sonra bir brainrotumuz daha var. Bunun da videosu var. Bunun da oylama yapıldı mı bilmiyorum ama bu brainrot'ta oyuna eklenecek brainrotlardan biri Topinello Fruiterello. Gördüğünüz gibi böyle bir fare, çilek birleşimi bir şey.
Gördüğünüz gibi bu da böyle bir çilek fare karışımı bir brainrot ve videosunda zaten sizlere izlettim. Ve bu güncellemede başka da bir bilgi verilmedi. Yani güncellemede geleceklerin sonuna geldik. Peki bu güncellemeye nasıl hazırlanabiliriz? Yani ne yapmamız gerekiyor bu güncellemede? Bildiğiniz üzere güncellemede birkaç craft brainrot'u gelecek. Yani Secret'ın ne olduğunu bilmiyoruz ama Secret dışındaki yeri hakkında birkaç tahminimiz var demiştim zaten. İsterseniz o craftları hızlıca yapmak istiyorsanız Frigo Camelo ve Coco Fanta Elefanto'nuzu şimdiden hazırlayın. Bir de bir brainrot daha vardı. Bir de Sigma Girl brainrot'u var. Eğer onu da yapmak istiyorsanız kesinlikle Sigma Boy bulmaya çalışın. Ve bir tane daha vardı. Neydi o? Çok korkunç bir brainrot. Tahminimce onun içinde T T T Saur isteyecek. Başka ne ekler diye düşünüyorum. Bir bakayım başka ne isteyebilir. Yani başka isteyebileceği bir brainrot. Belki ne olabilir? Abi yok ya, yani alakasız brainrotlar var full. Tam olarak ne isteyeceği hakkında kesin bir bilgim yok ama bence böyle ne ekli, ne isteyebilir mesela? Belki Mateo isteyebilir. Yani çok alakalı mı bilmiyorum ama Mateo olabilir. Sonra garip brainrot olabilir. Çünkü mesela Olu, oluşan brainrotlar aslında çoğunda alakalı değil. Mesela bak bunda mesela, bunda mı örneğin mesela Pigeon Machine var, evet güzel ama Mateo ne alaka mesela? Mateo ile bu brainrot'un hiçbir alakası yok. O yüzden isteyebilir. Örneğin mesela Transfer Turbo da öyle. Ne alaka abi? Graph Celestre'nin ne alakası var bununla? O yüzden tam olarak alakalı bir şey diyemiyorum. Yani siz ne olur ne olmaz her şeyi hazırlamaya çalışın eğer craft'ı hızlıca yapmak istiyorsanız. Zaten biz de videoda elimizden geldiği için hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Zaten güncellemede yeni bir rebirth vesaire de yok. Bu arada güncelleme cumartesi akşam saat onda gelecek. Zaten bildiğiniz üzere güncellemeler aynı saatte geliyor. Cumartesi akşam saat onda yeniden güncelleme olacak ve güncellemede yeni Pinyata eventini inceleyeceğiz. Bence gayet güzel bir güncelleme olmuş ve şu anda tek yapacağınız şey sizin bu videoyu izlediğiniz gün akşam saat onda oyuna girip eventin tadını çıkarmak. Yeni Pinyata eventiyle belki çok nadir olan secret'ı vesaire çıkarırsınız. Şansınız yaver giderse çok güçlü brainrotlar alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.